Sağlık alanında bir direnci simgeleriz. Sağlık Bakanlığı'na sağlık emek meslek örgütleri olarak öneri ve taleplerimizi iletmek için istediğimiz bu randevu her zaman olduğu gibi geri çevrildi. Bu nedenle bugün kamuoyuna ve basına sorun ve taleplerimizi buradan açıklıyoruz. Salgının başından beri bir yandan toplum sağlığı için salgından en az zarar görme ve gerekli tüm tedbirlerin uygulanması mücadelesini verirken bir yandan da kendi sağlığımız, haklarımız, emeğimiz için mücadele ediyoruz. Sağlık çalışanlarının uzun yıllar boyunca yaşadığı sorunlar Covid on dokuz pandemisiyle birlikte katlanarak arttı. Pandemi yönetimi nedeniyle on dört Mart iki bin yirmi bir itibariyle fiilen çalışma yaşamında olan üç yüz seksen yedi sağlık ve sosyal hizmet emekçisi yaşamını kaybetmiş ve yüz binlercesi de hastalanmıştır. Bir bütün olarak Türkiye'de yaşayan yurttaşlar, sağlıkta dönüşüm programının olumsuzluklarını katkı, katılım payları, ilave ücretler ve her gün cepten yaptıkları harcamalarla yaşamaya devam ediyorlar. Pandemi sürecinde sağlıkta dönüşüm programı ile vazgeçilmeye başlanan koruyucu sağlık hizmetlerine yönelik yatırımların ne kadar hayati önemde olduğunu bir kez daha gördük. Bu kapsamda Sağlık Bakanlığı'ndan on dört Mart iki bin yirmi bir tarihi itibariyle acil taleplerimiz şunlardır. Covid on dokuz meslek hastalığıdır. Önerdiğimiz yasa tasarısı kabul edilsin. Toplumsal sağlık için güçlü ve etkin birinci basamak sağlık örgütlenmesi sağlansın. Şiddetsiz bir sağlık ortamında çalışabilmek için yeni ve etkili sağlıkta şiddet yasası çıkarılsın, mobbing ve baskılar son bulsun. Emekliliğimize de yansıyacak temel ücret ile ekonomik ve özlük haklarımız iyileştirilsin. Performans, ek ödeme değil, yoksulluk sınırı üzerinde emekliye yansıyan temel ücret verilsin. üç bin altı yüz yedi bin iki yüz göstergeler sağlansın. Özgür ve bilimsel çalışma ortamı için meslek örgütleri üzerindeki baskılara son verilsin. Liyakatsiz atamalara, tip sözleşme dayatmalarına, tıp ve sağlık bilimleri eğitimlerini niteliksizleştiren, altyapısı uygun olmayan tıp fakültelerinin, eczacılık fakültelerinin, diş hekimliği ve hemşirelik fakültelerinin, sağlık bilimleri fakültelerinin ve sağlık meslek yüksekokullarının açılmasına son verilsin.
O E C D ortalamasında kadrolu güvenceli personel istihdamı yapılsın. Haklarında kesinleşmiş yargı kararı bulunmayan ihraç sağlık ve sosyal hizmet emekçileri derhal göreve başlatılsın. Sağlık hizmeti için ödediğimiz vergiler yeter. Katkı, katılım payları ve ilave ücretler kaldırılsın. Sağlık ve sosyal hizmetlerin planlanmasından sunulmasına kadar emekçiler örgütleri aracılığıyla halk da merkezde siyasi partiler, yerellerde ise yerel yönetimler, muhtarlıklar, örgütlü yapılar ve siyasi partiler eliyle süreçlere dahil olsun. Özel hastanelere verilen her türlü teşvik kaldırılsın. Özel hastaneler ile S G K anlaşma yapmamalıdır. Özel hastanelere aktarılan teşvik ve bütçe kamu sağlık kurumlarına aktarılmalıdır. Kamu sağlık kurumları daha demokratik bir yapıya kavuşturulmalıdır. Kamu sağlık kurumlarında idareci belirlenmeleri kriterlere uyanlar arasında o kurumlarda çalışan kişilerce seçim yöntemiyle olmalıdır. Sağlık hizmetleri ağır ve tehlikeli işler kapsamında olduğundan fiili hizmet süresi yani yıpranma payı yıllık doksan gün üzerinden tam olarak ödenmeli ve sağlık hizmetlerinde çalışan tüm emekçilere ayrımsız olarak uygulanmalıdır. Fiili hizmet zammı sağlanmalıdır.
E, bugün e, yaklaşık bir yıldır e, süren pandemi sürecinde e, Sayın e, Fahrettin Koca'dan istediğimiz randevulara bir türlü cevap alamadık. Talepleri yüz yüze kendisine iletmek ve alandaki sorunları bir bir e, gözümüzün içine o baka baka kendine ifade etmek için buraya geldik. Alanda yaşadığımız sorunları siz basın mensuplarıyla ya da halkımızla her alanda paylaşıyoruz. Ama insanların yaşadıkları e, sorunları biliyorsunuz, mobbing ve fazla çalışmalardan kaynaklı intiharlar ve ölümler yaşanmıştır. Bunları tek tek kendisine ifade etmek istedik ama bizi kabul etmedi. Biz Sağlık Emek Meslek Örgütleri sendikamız olarak alandaki bütün sorunları tekrar tekrar hem kamuoyuyla hem de e, sağlık emekçileriyle e, iletmeye ve toplumla paylaşmaya devam edeceğiz.